Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Avrupa'nın sonu geldi. Arkadaşlarım, İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere için Manş'ın diğer tarafında yükselen bir Avrupa İmparatorluğu çıkarlarına aykırıydı. Rusya da sınırlarında büyük bir güç görmek istemiyordu. Sonuçta Avrupa orduları aynı anda iki tarafta savaştı. Akdeniz İngiliz donanmasının demir pençesindeydi. Kıtasal güçlerin güneye genişlemesinin yolu da yoktu. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle Avrupa yıkılmış, yoksullaşmış ve aşağılanmıştı. Avrupa'yı birleştirmek için son girişim Avrupa Birliği'ydi. Birliğin yaratıcıları Avrupa'yı askeri yollarla birleştirmenin olanaksız olduğunu anladılar ve bunu ekonomik serbest bölge ve seçilmiş bir meclisle yapmaya çalıştılar. Bu çok cesur bir girişimdi ama işe yaramadı. Birlik içte ve dışta büyük hasımlarla karşılaştı. İngiltere ve Fransa'nın Alman gücünü dengelemesi gerekiyordu. Ancak İngiltere 2020 senesinde Avrupa Birliği'nden ayrıldığında Avrupa Birliği Almanya'nın 1940'taki İngiltere Savaşı'nda aldığı askeri yenilgiye eşdeğer bir ekonomik yenilgiye uğradı. Her iki durumda da İngiltere'yi kıta Avrupa'sının içine almaya çalıştılar ama başarısız oldular. <clears throat> Arkadaşlarım, İngiltere'nin ayrılması Avrupa Birliği'ni Almanya'nın egemenliğine bıraktı. İkinci Dünya Savaşı'nda <clears throat> olduğu gibi Alman hükümeti ağırlığını çevreye yaymanın kendisini komşu devletlere sevdirmenin yolu olmadığını hiçbir zaman anlamadı. Sonuç tüm kıtada Avrupa karşıtı güçlerin büyümesini, ulus devletlerin gücünü yeniden oluşturmasını ve Avrupa Birliği bürokratlarından kurtulmayı amaçlayan egemenlik eylemleriydi. Şimdiye kadar bu eylemler siyasette düşük değerdeydi. Ancak maaşını Brüksel'den almayan herkes Avrupa Birliği'nden derinden nefret etmeye başlamıştı.
1941'de olduğu gibi Avrupa şimdi iki farklı cephede çaresiz bir savaşa girişti. Ancak bu askeri bir savaş değil, esas olarak ekonomik ve kültürel bir savaş. Bu tüm alanlarda bir egemenlik savaşı. Çabalar sürüyor. Ancak Avrupa'nın yenildiği şimdiden belli. Nasıl ki Almanya 1941'de Rusya'ya askeri bir saldırı ile kendini yok ettiyse, Avrupa Birliği de Rusya'ya uyguladığı ekonomik yaptırımlarla kendisini yok ediyor. Yavaşça, sancıyla ve acıyla intihar ediyor. Ancak tüm alanlarda egemenlik böyle çalışır. Düşmanları yerine kendini yok eder. Avrupa'nın bir imparatorluk olmaktan çıkması kaçınılmazdı arkadaşlarım. Avrupa egemenliğini gerçekleştiren insan, para ve doğal kaynaklar yok çünkü artık. Aslında Avrupa'nın kendini yok etmesi kaçınılmaz da değildi. Avrasya güçleri Çin, Rusya, Hindistan ile iyi ilişkiler içinde hayatta kalabilir, bağımsızlığını da koruyabilirdi. Ancak Avrasya'nın geri kalanıyla ticari, kültürel ve insani ilişkileri koparmayı seçmek sadece ekonomik bir intihar değil, aynı zamanda kültürel ve ahlaki bir intihar. <clears throat> Arkadaşlarım, bugünkü sohbetimiz bu kadar. Lütfen kanalımıza üye olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu kanalın YouTube'dan elde edeceği tüm karlar Mehmetçik Vakfı'na gönderilmektedir. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgilerimle.